O son toplantı set edildiğinde, o son çeyrek hedefi konuşulduğunda, o son sunum yapıldığında anlayacak beyaz yaka beli kaydı mı toparlamanın zor olduğunu. Beyaz yakalılar sıkı çalışmanın hastası. Peki onları bekleyen hastalıkların farkındalar mı? Medical Park sunar. Hastalık profilleri. Verilere göre bazı sağlık problemleri var ki masa başı iş yapanları diğer insanlardan çok daha fazla buluyor. Hareketsizlik ve stres maalesef bel fıtığı, obezite ve hipertansiyon gibi hastalıkları tetikliyor. Biz de Medical Park olarak beyaz yakalıları bu hastalıklara karşı uyarmak istedik. Onları beyaz yakalının lokali diyebileceğimiz bir sosyal medya platformunda yakaladık. LinkedIn. LinkedIn'i mecramız haline getirdik. Her bir hastalığa özel hesaplar açtık. Kafasını işten kaldırmayanları uyarmak için profil profil gezdik. Beyaz yakalıları profil görüntülenme bildirimleriyle bilgilendirdik. Hastalık profillerini görüntüleyenler mesajlarımızla karşılaştı. Yoğun iş temposu arasında hastalıklara karşı farkındalık yaratmayı başardık. Bu case'i izleyenlerin de birçoğu obezite, hipertansiyon ya da bel fıtığı tarafından görüntülendi. Bildirimlerinizi kontrol edin. Hastalıklar sizi de takip ediyor olabilir.